Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işkembe kavurması yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Evet, işkembelerimi ben daha önce pişirmiştim. Çünkü çok uzun süre pişiyor biliyorsunuz. Bir saate yakın pişti düdüklü tencerede. Tabii siz normal tencerede pişirirseniz daha uzun sürer. İşkembemin rengi neden böyle diye sorarsınız. Benimki köy hayvanıydı. Onun için işkembesinin rengi bu şekilde. Normal çarşıdan aldıklarımıza benzemiyor, kasaplardan aldığımıza. Biraz sarı oluyor. İlk olaraktan soğanlarımı doğramakla başlıyorum. Bol soğanlı olursa güzel oluyor. Soğanı bol oldu mu lezzetli oluyor yani. Onun için bol soğan doğruyorum. Bir 6-7 tane kadar soğanım var orta boy. Sarımsaklarımı da ekliyorum. 4 diş kadar sarımsağım var. Küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Dediğim gibi benim hayvanım köy hayvanı olduğu için işkembemin rengi tam beyaz değil, böyle sarı sarı bir renk. İşkembelerimi böyle küp küp doğradım. Bitti. Şimdi ocağımın altını yakacağım ve kavurma işlemine başlayacağım. Ocağımın altını yaktım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Çünkü işkembelerim de yağlı.
Soğanlarım güzelce kavrulana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum.
Soğanlarım güzelce kavruldu. Şimdi işkembelerimi ilave ediyorum. Ağzını kapatıyorum. Güzelce kavrulmasını bekliyorum. Evet, yavaş yavaş soğanların lezzetini alacak işkembeler ve kavrulmuş olacak. Birazcık daha bu şekilde kavrulacak. Evet, güzelce kavrulmuş, kıvam bulmuş.
Ocağımın altını kapatıyorum.
İşkembe kavurmamı servis tabağına aldım. Çok güzel görünüyor ve mis gibi de kokuyor. Herkese afiyet olsun diyorum.